Şimdi burgulu bununla yapacağız. Başka şeyimiz yok yani. Ya bak araya var soba ya.
Bir gülün çevresi dikendir ardır. Bir gülün çevresi dikendir ardır. Bülbül gül elinde ah birbirine dardır.
Abi tüpümüz biraz az mı yanıyor ya?
Abi sen tüpçü müsün ya? Oğlum normal ideal yanıyor ya. İyi misin?
İdeal değil bak. Açıyorum açıyorum açmıyor artık, sınıra geldi yani.
Açma abi, dokunma dokunma. Ya bir şeyden memnun ol. Kardeşim kaynayacak.
Kaynamasın mı?
Relax abi, sakin ol. Allah Allah, sen tüpçü müsün, tavukçu musun? Koydun tavuğu üzerine su koydun, kaynıyor abi, bak ne güzel.
Az kaynıyor, az kaynıyor. Bu pişmeyecek.
Hayır abi hayır, öyle bırak. Hayır. Öyle bırak. Mükemmel koydun bu arada. Tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim.
Sağ ol kardeşim.